Evet arkadaşlar, elimizde Hikvision marka sekiz kanallı bir D V R var. Bu cihaz aynı zamanda e, analog kamera dışında iki tane de I P kamera çalıştırabiliyor. Hangi serisi bu? Şuradan yetmiş bir sıfır sekiz H G K bir serisi. K bir demek yani bir hard disk desteği var. İsterseniz arayüzden şu sekizini de I P'ye çevirebilir. Şuraya bir ket altı takıp hepsini bir switch vasıtasıyla sekizini de I P olarak çalıştırabilirsiniz. İsterseniz de sekizi A H D, kalan iki tanesini de bir switch vasıtasıyla iki kamera çalıştırabilirsiniz. Yani sekiz tane A H D, iki tane de I P kanal olmak üzere toplamda on kanal çalıştırabilir. Çok güzel bir cihaz, kompakt bir cihaz, ufak bir cihaz. İşinizi göreceğinden eminim. Özellikle küçük dükkanlar için çok iyi cihaz. Şurada görüntünüz var zaten.